Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için bir karıştırma kabının içerisine bir su bardağı su, bir su bardağı süt ve bir tatlı kaşığı tuzu alalım. İçerisindeki tuz eriyip bütün hamura eşit miktarda dağılabilmesi için bir miktar karıştıralım. Yaklaşık beş buçuk su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Ben ilk olarak dört su bardağı unu ekleyip hamuru toparladıktan sonra son bir buçuk su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurdum. Hamuru yaklaşık on dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, ele yapışmayan bir hamur elde ettikten sonra hamurun üzerini kapatalım ve yaklaşık on dakika kadar hamuru bu şekilde dinlenmesi için bırakalım. Hamur dinlendikten sonra hamuru elimizle biraz toparlayalım ve tezgahı bir miktar unladıktan sonra hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamuru biraz toparlayalım. Daha sonra bir bıçak veya hamur kesme aletiyle hamuru sekiz eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra yaklaşık bir su bardağı kadar un ve bir su bardağı nişastayı karıştıralım ve bir adet hamuru tezgahın üzerine alıp hazırladığımız un ve nişasta karışımından azar azar üzerine serperek hamuru çok büyük olmayacak şekilde açtıralım. Hamur çok yumuşak olduğu için çok kolay bir şekilde açtırabilirsiniz.
Bir adet hamuru çok büyük olmayacak şekilde açtırdıktan sonra bunu bir kenara alalım ve diğer hamurlar için de aynı işlemi yapalım. Üzerlerine azar azar un ve nişasta karışımından serperek hamurları aynı boyutta olacak şekilde açtıralım. Tüm hamurları açtırdıktan sonra yaklaşık elli gram kadar tereyağını eritelim ve içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edip karıştıralım. Ve bir tabağın alt tarafını bir miktar yağlayalım ve bir adet hamuru üzerine alıp hamurun her tarafına gelecek şekilde yağ sürelim. Bir adet hamurun her tarafına gelecek şekilde yağı sürdükten sonra ikinci hamuru onun üzerine yerleştirelim ve bu hamurun da her tarafına gelecek şekilde yağ sürelim. Ve diğer hamurlar için de aynı işlemi yapalım. Hepsini birbiri üzerine yerleştirelim. Hamurların birbirine yapışmaması için hamurların aralarında yağlayalım. Tüm hamurları birbiri üzerine yerleştirip aralarında yağladıktan sonra hamurların üzerini kapatalım, üzerlerinin kurumaması için ve yaklaşık on dakika kadar yağın hamurları yumuşatması için oda ısısında dinlenmesi için bırakalım. Hamurlar dinlendikten sonra tezgahın üzerine her tarafına gelecek şekilde yağlayalım, hamurların tezgaha yapışmaması için. Ve bir adet hamuru tezgahın üzerine alalım ve hamuru kenarlarından çekiştirerek hamuru büyük bir şekilde açtıralım. Hamur çok yumuşak olduğu için kenarlarından birkaç sefer çekiştirerek çok kolay bir şekilde açtırabilirsiniz. Daha sonra hamurun kenar kısımlarını kalın kaldığı için bir rulet yardımıyla kenar kısımlarını kesip çıkartalım. Hamurun kenar kısımlarındaki kalın parçaları kesip çıkardıktan sonra elimizle hamurun üzerine bir miktar yağlayalım ve diğer hamuru onun üzerine alıp hamuru bu hamurun büyüklüğünde açtıralım. Hamur yine çok yumuşak olduğu için çok kolay bir şekilde açtırabilirsiniz. Yine hamurun kenar kısımlarındaki kalın parçaları bir rulet veya bıçak yardımıyla kesip çıkartalım. Diğer hamurlar için de aynı işlemi yapalım. sekiz adet hamuru bu şekilde birbiri üzerine yerleştirelim. Hepsini aynı boyutta açtıralım. Hamur yağın içerisinde öylesine yumuşadı ki, öylesine güzel bir hamur oldu ki kenarlarından birkaç sefer çekiştirerek hamuru çok kolay bir şekilde açtırabilirsiniz. Ve bütün hamurları açtırmanız on dakikanızı almaz.
sekiz adet hamuru da birbiri üzerine yerleştirdikten sonra yine hamurun kenar kısımlarından çekiştirerek hamuru bir miktar daha inceltelim. Ve hamurun üst tarafına peynir yerleştirelim. İstediğiniz peynirlerden kullanabilirsiniz. İsterseniz kıymalı harç, ıspanaklı harç, patatesli harç da kullanabilirsiniz. Ve daha sonra hamuru yukarıdan aşağıya doğru rulo şeklinde saralım. Hamuru uzunlamasına rulo şeklinde sardıktan sonra bu sefer de içe doğru tekrar rulo şeklinde saralım. Ve daha sonra bir tabağın içerisine bu hamuru yerleştirip üzerini kapatalım. Ve yine on dakika kadar hamuru bu şekilde dinlenmesi için bırakalım. Hamur dinlendikten sonra hamuru tezgahın üzerine alalım ve hamurun üzerine bir miktar bastırarak hamuru inceltelim. Hamur çok yumuşak olduğu için çok kolay bir şekilde inceltebilirsiniz. Daha sonra bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamuru içerisine alalım. Bir adet yumurtanın sarısının içerisine bir yemek kaşığı kadar süt ilave edelim ve karıştıralım. Ve bu hazırladığımız karışımdan hamurun her tarafına gelecek şekilde sürüp, isteğe bağlı olarak susam, çörek otu serpip yüz seksen derece fırında üzeri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim.
Çıtır katmer fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca dilimleyip servis edebilirsiniz. Şimdiye kadar çok katmer tarifi denedim. Ama bu tarif kadar lezzetlisini, bu tarif kadar pul pul dökülenini tatmadım. Hiç tereddüt etmeden bu katmer tarifini deneyebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.